Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için yüz on sekizinci sayfamızdaki bu kitabımızdan bölme işlemlerimizi yapacağız. üç basamaklı sayıların bir basamaklı sayılara bölümünü göstereceğim size örneklerimizle. Bakalım. Birinci sorumuzda dört yüz otuz beşi altıya böleceğiz. Lütfen siz de eğer kitabınız yoksa bu kitaptan siz de boş bir kağıda aynı işlemi benimle birlikte yapmaya çalışın. Şimdi ilk önce şunu yapıyoruz. Bakın bu, e, sayımızdan başlayacağız. dörtten. dördü altıya bölebilir miyim? Arkadaşlar dört altıdan küçük olduğu için dördü altıya bölemezsiniz. O yüzden diyeceksiniz ki kırk üçü altıya böleyim. Nasıl böleceğim? Şöyle yapacağız. Altışar altışar sayacağız ve kırk üçte duracağız. Eğer kırk üç yoksa kırk üçe yakın bir sayıda duracağız. Ama kırk üçü geçemeyiz. Şimdi parmaklarımızın tamamını kapatalım ve altışar ritmik sayalım. Nerede duracağız? kırk üçe yakın bir sayıda ya da kırk üç varsa kırk üçte. Sayıyoruz. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki. Şu an parmaklarımı göremiyorsunuz ama siz de yaptıysanız eğer yedi tane parmağınızı açmanız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi yedi kere var. Çünkü bir tane daha gidersem kırk sekiz olur. Olmaz. kırk üçü aşamıyorum. Şimdi bakın buraya yazdığım her sayı üstteki sayıyla çarpılıyor. altı kere yedi kırk iki. Onu da buraya cevap olarak yazıyoruz. Burası çıkarma işlemi kısmı. Buraya sayıyı getirdiğimiz an çıkarma işlemi yapacağız. Çıkarıyoruz. Birler basamağından başlayalım. üçten iki çıktı. bir kaldı. dörtten dört çıktı. sıfır kaldı. Şimdi arkadaşlar her çıkarma işleminden sonra yukarıda bir sayı varsa onu aşağıya indiriyoruz. Burayı sakın unutmayın. Çıkarmadan sonra yukarıda bir tane sayı aşağı inecek. Sırayla indirin lütfen. Ay, burada yukarıda iki tane sayı varsa ya da üç tane sayı varsa hepsini aynı anda indirmiyoruz. Bir tane sayı indirme şansımız var. Bunu aşağıya aldık. Şimdi yukarıdan bir sayı inince bölmeyi başa döndürüyoruz çocuklar. Şimdi de on beşi, bakın burada on beş oldu. on beşi altıya böleceksiniz. Peki on beşin içinde altı kaç kere var? Ne yapacağım yine? altışar altışar sayacağım. on beşte duracağım. on beş yoksa on beşe yakın bir sayıda duracağım. on beşi geçemem. Parmaklarım yine kapalı hepsi ve altışar altışar sayıp ilerliyorum. altı, on iki, bakın iki tane var. Bir tane daha gidersem on sekiz olur. on beşi açtığım için olmaz. iki parmağımı açtım. Dediğim gibi buraya yazdığım sayıları yukarıdaki sayıyla çarpıyorum. Şu an iki yazdım. Sadece ikiyi çarpın. yetmiş ikiyi değil. iki çarpı altı on iki. Ve çıkarıyorum. beşten iki çıktı. üç kaldı. birden bir çıktı. sıfır. Kalanlı bir bölme işlemi işte bu kadar.
Aynı şekilde devam edelim. Yine bölmemize başlatıyorum. Bakın altıyı dokuza bölebilir miyim? Bölemem. İlk sormanız gereken şey bu. O zaman diyeceksiniz ki ben altmış beşi dokuza bölerim. Peki kaç kere vardır? Lütfen bölme işlemlerine geçtiğinizde ritmik saymaları çok güzel biliyor olun. Bilmiyorsanız da sayfamda da bunlarla ilgili ritmik sayma, çarpmalarla alakalı bir sürü şey paylaştım. Lütfen onları bölmelere geçmeden halletmeye çalışın. Gördüğünüz gibi burada ritmik sayma çok önemli. Şimdi ne yapıyoruz? Yine altmış beşi dokuza böleceğim. Parmaklarımın tamamı kapalı. dokuzar dokuzar sayacağım ve altmış beşte duracağım. altmış beşi aşamıyorum. altmış beş yoksa altmış beşe yakın bir sayıda duracağım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç. Daha ileri gidemiyorum arkadaşlar çünkü altmış beşi geçerim. Gördüğünüz gibi parmaklarınızı açtıysanız yedi parmağınızı açmış olmanız gerekiyor. Hemen dediğim gibi buraya yazdığınız sayıyı yukarıdaki sayıyla çarpıyorsunuz. yedi kere dokuz altmış üç. beşten üç çıktı iki kaldı. altıdan altı çıktı sıfır kaldı. Ne dedik? Çıkarmadan sonra yukarıda bir sayı kaldıysa o aşağıya iner. Şimdi yediyi aşağıya alıyorum. yirmi yedinin içinde dokuz arayacağım. Yani yirmi yediyi dokuza böleceğim. Parmaklar kapalı. dokuza ritmik sayıyorum. dokuz, on sekiz, yirmi yedi. üç parmağımı açtım. Buraya yazdığım sayıyı yukarıda çarpmak zorundayım. üç kere yedi, pardon üç kere dokuz, yirmi yedi. Çıkarıyorum. İşte bu kadar. Cevabım yetmiş üç olacakmış. Bir sonrakine geçiyorum. Yine aynı şeyi yapacağım. Burada çok uzun uzun anlatacağım başlangıç seviyesi olduğu için. Şimdi yine bakıyorum arkadaşlar. yediyi beşe bölebilir miyim? Evet, bölebilirim. Çünkü yedi beşten büyük bir sayı. Ne yapacağım? Parmaklarımı kapatıyorum. Beşer beşer sayacağım. yedide duracağım. yedi yoksa yediye yakın bir sayı duracağım ama yediyi geçemem. beş. Bir tane daha gidersem on olur diyemem. Gördüğünüz gibi bir kere var. bir çarpı beş dediğim gibi bunu yukarıdaki sayıyla çarpıyorum yazdığım an beş. Onu da buraya yazıyorum cevabı ve çıkarıyorum. yediden beş çıktı, iki kaldı. Çıkarmadan sonra ne dedik arkadaşlar? Yukarıda bir sayı var mı? Var. Aşağı iner. yirmi dört oldu. Şimdi ne dedik? Çıka-, bu yukarıdan bir sayı indiyse bölme baştan başlar. Şu an burada kaç yazıyor? yirmi dört. yirmi dördü beşe böleceksiniz. yirmi dördün içinde beş kaç kez var? beşer ritmik sayıyorum. beş. Parmaklar kapalı bu arada. Siz beni göremiyorsunuz ama benim şu an parmaklarım sırayla açılıyor. Aynı şeyi sizden bekliyorum. Beşer ritmik sayacağız. yirmi dörtte duracağız. Yoksa yirmi dörde yakın bir sayıda. beş, on, on beş, yirmi. Bir tane daha gidemem. yirmi beş olur. yirmi dördü geçerim. Gördüğünüz gibi yirmi. Yani dört kere var. dört çarpı beş yukarıdaki sayıyla çarpıyorum. yirmi. Ve çıkarıyorum. dörtten sıfır çıktı. sıfır, dört, ikiden iki çıktı sıfır. Bu ikisini çarptığımda arkadaşlar buraya yazıp çıkarmak zorundayım. Burayı unutmayın. Dediğim gibi bakın yine çıkarma bitti. Yukarı bakıyorum. Yukarıda bir sayı var mı? Kaldı mı? Kaldı. Ben onu şimdi aşağıya almak zorundayım.
Aldım. Ve ne dedik? Yukarıdan bir sayı inerse bölme baştan başlar. Şimdi kırk beşi beşe böleceksiniz. Beşer beşer sayıyoruz. Parmaklar kapalı. Sayarak açacağız. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. dokuz kere saydım arkadaşlar. dokuz çarpı beş yine yukarıda çarpıyorum. kırk beş. Gördüğünüz gibi yüz kırk dokuz oldu cevabım. Yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. İlk sayım ne? üç. üç dörde bölünür mü? Bölünemez çünkü üç dörtten küçük bir sayı. otuz beşi dörde böleceğim. Parmaklar kapalı. dörder ritmik sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Kaç kere var? sekiz kere var. Bir tık ileri gidersem dokuz kere dört otuz altı oluyor. Bakın olmuyor. O yüzden sekizde durdum. sekiz çarpı dört. Yukarıdakiyle çarpıyorum. otuz iki. Çıkarma bölümüne geldim. beşten iki çıktı, üç kaldı. üçten üç çıktı, sıfır. Çıkarmadan sonra ne dedik? Yukarıda bir sayı varsa aşağıya iner. otuz yediyi dörde böleceğiz. dörde aritmik sayıyorum. otuz yedide duruyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. Bakın dokuz kere saydım. Bunları yaparken lütfen parmaklarınız kapalı ve teker teker açın. dokuz çarpı dört otuz altı dedik. Çıkarıyoruz. yediden altı çıktı bir, üçten üç çıktı sıfır. Kalanlı bir bölme oldu. Cevabım seksen dokuzmuş. Gelelim aşağıya. sekizi üçe böleceğiz arkadaşlar. Bölünüyor mu? Bölünüyor çünkü sekiz üçten küçük bir sayı. Parmaklarımı kapattım. üçer ritmik sayıyorum. üç, altı, iki kere var. Bir tık daha gidersem dokuz olur. sekizi aşar. O yüzden orada durdum. Yukarıdaki sayıyla çarpıyorum buraya yazdığım sayıyı. iki çarpı üç, altı. Ve çıkarıyorum. sekizden altı çıktı, iki kaldı. dokuzu aşağı indiriyorum. Çıkarmadan sonra yukarıdan bir sayı aşağı iner dedik. yirmi dokuz oldu. Şimdi yirmi dokuzu üçe böleceğiz. Parmaklar kapalı. üçe aritmik say. yirmi dokuza yakın bir sayıda dur. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi. dokuz kere var. Parmaklarımı açıyorum bu arada. Lütfen siz de yapın. dokuz çarpı üç yukarıdaki sayıyla çarpıyoruz. yirmi yedi. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. sıfır burası. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Çıkarmadan sonra yukarıdan bir sayı varsa iner demiştik ki burada altı kaldı. altıyı aşağı indiriyorum. Şimdi yirmi altıyı üçe böleceğim. Bölme baştan başladı. üçer üçer sayın. yirmi altıya yakın bir sayıda durun. Bu arada bunu içinizde bilenler vardır belki. Acaba üç ile kaçı çarparsam yirmi altıya yakın bir sayı var? O zaman onu da yapabilirsiniz. Ben hiç e, bu konuda bir bilgisi çok olmayan ya da kafası karışan öğrenciler için bunu en baştan tekrarlamak zorundayım. Şimdi yirmi altıyı üçe böleceğiz. üçer ritmik sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Kaç kere var? sekiz kere var. sekiz çarpı üç, yirmi dört.
altıdan dört çıktı. iki kaldı. ikiden iki çıktı. sıfır. iki yüz doksan sekiz cevabımız. Devam ediyoruz. beş yüz yirmi dördü yediye böleceğiz. Şimdi ilk sayıma bakıyorum. beş yediye bölünür mü? Hayır. O zaman elli ikiyi yediye böleceğiz arkadaşlar. Şimdi elli ikiyi yediye böleceğim. Parmaklarımı tamamen kapatıyorum. yedişer yedişer sayıp elli ikiye yakın bir sayıda duracağım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz. Kaç parmağımı açtım? yedi. yedi çarpı yedi yapıyorum. yedi kere yedi, kırk dokuz. Çıkarıyorum. ikiden dokuz çıkmaz. on ikiden dokuz çıktı. üç kaldı. Burada kaldı dört. dörtten dört çıktı. sıfır. Şimdi ne yapıyorum? Çıkarmadan sonra yukarıda bir sayı varsa aşağı iniyor ve bölme baştan başlıyor. otuz dördü yediye böleceğim. otuz dördün içinde yedi kaç kere var? Sayalım yedişer ritmik. Parmaklar kapalı. Açacağım sırayla. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. dört kere var. yedi kere dört, yirmi sekiz. dörtten sekiz çıkmaz. on dörtten sekiz çıktı. altı kaldı. Burada kaldı iki. ikiden iki çıktı. sıfır. Kalanlı bir bölme oldu. Cevabım yetmiş dörtmüş. Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar ilk sayıma bakıyorum. ikiyi ikiye bölebilir miyim? Evet bölebilirim. Sizce ikinin içinde iki kaç kere var? Bakın iki işaretli sayıyorum. iki. Bir parmağımı açtım. Bir kere var. bir çarpı iki, iki. Çıkarıyorum. ikiden iki çıktı sıfır. Sonra ne yapıyorum çıkarmadan sonra? Yukarıda bir sayı varsa aşağıya indiriyorum. sekizi ikiye böleceğim. İkişer ritmik sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz. dört parmağımı açtım. dört çarpı iki, sekiz. Çıkarmam bitti. Yukarıda sayı var mı? Var. Aşağı indiriyorum. üçü aldım. üçü ikiye böleceğim. İkişer ritmik sayıyorum. iki. Bakın bir kere var. bir kere iki, iki. üçten iki çıktı. bir kaldı. yüz kırk birmiş cevabımız. Hemen yan tarafa geçiyorum. dokuzu sekize böleceğiz. dokuzun içinde sekiz kaç kere var arkadaşlar? sekiz. Bir kere var. bir çarpı sekiz, sekiz. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. Çıkarmadan sonra yukarıda bir sayı varsa aşağı iner, indirdim. on biri sekize böleceğim. sekiz, bir kere var. Çünkü sekiz, on altı diye gidiyorum. on biri aşamam. on birden sekiz çıkaracağım. on birden sekiz çıkarsa üç kalır. Dediğim gibi bakın çıkarmadan sonra yukarıda bir sayı varsa aşağı iner. altıyı aşağıya aldım. otuz altının içine sekiz arayacağım. sekiz aritmik sayıyorum. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. dört kere var. dört çarpı sekiz, otuz iki. Çıkarıyorum. altıdan iki çıktı. dört kaldı. dört, üçten üç çıktı. sıfır kaldı. yüz on dörtmüş cevabımız buradaki. Geldik üçüncüsüne.
sekizin içinde dokuz var mı arkadaşlar? Yok. O zaman bölemem. seksen dördü dokuza böleceğim ben de o zaman. Ne yapıyorum? dokuz aritmetik sayacağım. Parmaklarım kapalı. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir. dokuz kere var. dokuzu dokuzla çarpıyorum. dokuz çarpı dokuz, seksen bir. dörtten bir çıktı. üç kaldı. sekizden sekiz çıktı. sıfır. Çıkarmadan sonra yukarıdan sayı indiriyorum. otuz yedi oldu. otuz yediyi dokuza böleceğiz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı. Kaç kere var? dört kez. dört ile dokuzu çarpıyorum. otuz altı. Kalan birmiş. Cevabım doksan dört olacaktı. Geldik buraya. altıyı beşe böleceğiz. altının içinde beş bir kere var. bir kere beş, beş. altıdan beş çıktı, bir kaldı. Şimdi yukarıdan sayı indirdim. onun içinde beş, beş, on. iki kere var. beş kere iki, on. Yukarıdan sayı indiriyorum çıkarma bitince. altıyı aşağı indirdim. Bölme baştan başladı. altının içinde beş, bir kere var. bir kere beş, beş. Çıkarıyorum. Kalan bir. Cevabım yüz yirmi birmiş. Birazcık daha hızlanalım. yediyi dörde bölebilir miyim? Bölebilirim. yedinin içinde dört bir kere var. dört. Bakın dörde aritmetik sayın. dört, sekiz olmayacağına göre bir de kalıyorum. dört kere bir, dört. yediden dört çıktı. üç kaldı. beşi aşağı indiriyorum. Çıkarmadan sonra yukarıdan sayı indiriyoruz demiştik. otuz beşin içinde dört arayacağım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, otuz iki, otuz altı. dokuz kere var. Aa, pardon dokuz kere diyemem pardon. otuz beşi aşamıyoruz. sekiz kere var diyecektim. Affedersiniz. sekiz kere dört, otuz iki. beşten iki çıktı. üç kaldı. üçten üç çıktı. sıfır. Şimdi biri indiriyorum. otuz birin içinde dört arayacağım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. yedi kere var. yedi kere dört, yirmi sekiz. Çıkarıyorum. Kalan üç. Burası da sıfır oldu. Cevabım yüz seksen yedi olacakmış. Devam ediyoruz. altıyı üçe bölebilir miyim? Bölebilirim. altının içinde üç. üç aritmetik sayıyorum. üç, altı. iki kere var. Çarp üç kere iki, altı. Çıkarıyorum. altıdan altı çıktı, sıfır. Çıkarmadan sonra yukarıdaki sayıyı indiriyorum. sekizin içinde üç, üç, altı. iki kez var. üç kere iki, altı. Çıkarıyorum. sekizden altı çıktı, iki kaldı. Çıkarmadan sonra yukarıdan sayı indiriyorum. yirmi bir. yirmi biri üçe böleceğim. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. yedi kere var. yedi kere üç, yirmi bir. Çıkarıyorum. Kalanım sıfır. Cevap iki yüz yirmi yedi olacakmış.
Geldik son kısma. beşi yediye bölebilir miyim? Bölemem. elli altıyı yediye böleceğiz. yedişer ritmik sayıyorum. Parmaklar kapalı. Lütfen ritmik sayarken sırayla parmaklarınızı açın. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı. sekiz kere var. Dediğim gibi elli altının içinde yedi kaç kere var dediğimde direkt sekiz kere var diyenler olabilir. Bravo diyorum. Çünkü yedi kere sekizin elli altı olduğunu biliyorsanız direkt bunu da söyleyebilirsiniz. yedi kere sekiz elli altı. Çıkarmadan sonra yukarıdan sayı indireceğim. sekizin içinde yedi bir kere var. bir kere yedi yedi. Kalanım bir. Cevap seksen bir olacakmış. Geldik buraya. dördü sekize bölebilir miyim? Bölemem. dört sekizden küçük. kırk sekizi sekize böleceğiz. sekize aritmik sayıyorum. Parmaklar kapalı. Sırayla açacağım. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz. Kaç kere var? altı kere var. altı kere sekiz, kırk sekiz. Yukarıdaki sayıyla çarptım. Buraya yazdım. Çıkarıyorum. Yukarıdan bir sayı indiriyorum. Çıkarmadan sonra ikiyi sekize bölebilir miyim arkadaşlar? Bölemem. Yani ikinin içinde sekiz var mı? Yok. O zaman buraya sıfır yazıyoruz. Yoksa. Bölmem bitti. Devam ediyorum. ikiyi ikiye böleceğim. Evet, ikiyi ikiye bölebilirim. ikinin içinde iki bir kere var. Ya da ikişer ritmik sayın. iki. Bakın bir parmağımı açtım. bir çarpı iki, iki. ikiden iki çıktı sıfır. dokuzu aşağıya alıyorum. dokuzu ikiye böleceğim. iki, dört, altı, sekiz. dört parmağımı açtım. dört kere iki, sekiz. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. Şimdi beşi aşağıya alıyorum. Çıkarma bitti. on beşin içinde iki. İkişer ritmik sayıyorum. Parmaklarım kapalı, sırayla açacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. yedi kere varmış. yedi kere iki, on dört. Çıkarıyorum. Kalanım bir. Cevap yüz kırk yedi olacakmış. Son alıştırmamızdayız. dokuzu altıya bölebilir miyim? Bölebilirim. altı. Bir kere var. bir kere altı, altı. dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. Şimdi ikiyi aşağıya alıyorum. otuz ikinin içinde altı. altı ritmik sayalım. Parmaklar kapalı. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. beş kere var. beş çarpı altı, otuz. Çıkarmam bitti. Yukarıdaki sayıyı indiriyorum. beşi buraya getirdim. yirmi beşin içinde altı arayacağız. altışar ritmik sayıyoruz. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. dört kere var.
altı kere dört yirmi dört. Kalanım bir. Cevabım yüz elli dört olacaktı. Buradaki alıştırmaları lütfen e, yap, benimle birlikte yaptıysanız tekrar devam ettirin arkadaşlar. Bir sonraki alıştırmalarımızı devam ettireceğiz. Aynı şekilde devam edelim. Çünkü dediğim gibi bol bol alıştırma yaparak bunları e, çok daha kolay bir şekilde yapacaksınız. Belli bir süre sonra lütfen pes etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.